Sen?
Merhaba Nazım Usta. Tanıştırayım, Fulya. Kemal Bey'in kızı. Bu akşamdan sonra da nişanlım olacak. Bu akşam nişanımız var. Siz de davetlisiniz. Nehir, bu arada seni de görmekten mutlu oluruz.
Ben konuşurum Kemal Bey'le. Gelemeyeceğimizi söylerim.
Geleceğiz.
Nişana gitmek istiyorsun. Çünkü gözlerinin içine bakıp nişandan vazgeçsin istiyorsun. Gözlerinde görüyorum çünkü hala. Ona aşıksın. Tüm bunlar yaşanmasaydı benim yanımda kalmayı değil, onunla gitmeyi tercih ederdin.
Nazım çık git! Çık git yoksa bu evden ben gideceğim.
Baraj yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.